Evet. Şimdi haber mukaddem demek için haber mukaddemin bittiği yerde isim durmalı. Bakınız fi ile başlıyoruz. Fi dedik. Aynı deminki ba'd geldi. Ba'd mudaftır dedik. Fi ba'dil ahyan arkasında çoğul marife gelir dedik. Bitti. Bittiği yerde bizde isim mi duruyor? Fiil duruyor. O zaman bu cümlemiz fiil cümlesidir arkadaşlar. Yaklaku endişeleniyor. Men elaba'u. Babalar endişelenir. Meta? Fi ba'dil ahyan. Bazı zamanlarda, bazı durumlarda babalar, anne babalar anlamında aslında, anne babalar endişelenir. Neden dolayı endişelenir? Li harfu ceri genelde arkadaşlar mücerret kelimesini kullanmazsanız burayı ne diye okursunuz? Leenne. Çünkü. Sırf şundan dolayı demek için o sırf kelimesini araya mücerret diye ekledik ama şu an sırfı eklemezsek leenne diye başlayan cümle çünkü diye yan cümleye başlattı. Leenne tıflen ismi mensup. Ahara çünkü başka bir çocuk fi umri tıflihim onun çocuğunun yaşında olan başka bir çocuk diyor. Şimdi enne geldiyse biz haberini bulmak zorundayız. Tıflanın bir sıfatı var ahar, ikinci sıfatı var fi umri tıflihim. Sonra da yüklemi geldi. Kad iktesebe meharatin. Onun çocuğunun yaşındaki başka bir çocuk bir takım becerileri kazandı, edindi, yapabiliyor diye babalar bazı durumlarda endişelenir. Ya benim çocuğum da 5 yaşında ama yapamıyor. Mesela başkasının çocuğunun yaptığını görüp hemen endişeye kapılırlar diyor. O yüzden burada kad iktesebe de bir fiil cümlesidir. Fakat müstakil bir cümle değil, haber cümlesidir. Enne geldiyse isminin bittiği yere kadar gitmemiz gerekiyor. Şuraya kadar ismi geldi. Sonrasında ne yapıyoruz? Haberi kad iktesebe maharatin. Yani çocuğunun yaşındaki, bu babaların çocuğunun yaşındaki başka bir çocuk beceriler kazandı diye endişeye kapılırlar. Sonrasında devam ediyor cümle şuraya kadar. Cümle içinde gelen bir cümle varsa demin dedik ya haberdir, ya sıfattır, ya sıladır. Sizce haber mi, sıfat mı, sıla mı? Haber demek için müptedaya haber olması gerekiyor. Sıfat demek için nekra bir ismi tanımlaması gerekiyor. Sıla demek için elleziden, elletiden sonra gelmesi gerekiyor. Hangisidir yazalım hemen. Sıla demek için ellezi var mı önünde? <laughs> Ellezi yoksa emojine bakıp güldüm. Ellezi yoksa sıla yok demektir. Haber mi peki? Bu cümlemiz isim cümlesi miydi şurası? Değildi. Peki li'enne derken enne aslında isim cümlesine girer. Tıflen diye başlayan bir isim cümlesinde lem yektesib haber mi? Zaten haberimiz var. Kad iktesebe maharat. O zaman Şuradaki şu zamiri bakıyoruz. Nereye döndü diye. Nereye döndü sizce? Yektesib ha derken ha nereye dönen bir zamirdir? Hangi kelimeye döndü yazabilir miyiz? Normalde derslerde çocuklar kelimesine döndü. Çocuklar desek akıllı çoğuldur. Akıllı çoğullara dönen zamir ha olamıyor, hım olacak. Akılsıza dönen ha olabilir ya da müfret müennese. Önündeki hemen maharat kelimesine döndü. Önündeki maharat kelimesi nekradır. Nekrayı tanımlayan cümle sıfat. Sanki elleti var diye düşünün. Elleti olması için biz burada el maharat deseydik buraya bir elleti eklerdik. Ama başında el olmadığı için, nekra olduğu için fakat yine aynısı sıfat fiil. Tıfluhum, o babaların çocukları henüz ba'du, henüz kazanmamış olan becerileri o çocukların yaşındaki başka bir çocuk kazandı diye bazı babalar bazı durumlarda endişelenmeye başlıyor. Şimdi